Hadi Kerem komiser aç telefonu aç.
Efendim fakir, ne oldu?
Kerem komiser, acilen yardımın lazım bize. Buraya silahlı saldırı oldu. Lütfen gelir misin? Yarın zaten geleceksin ama lütfen hemen gelir misin?
Tabii gelirim fakir de ne oldu bir anlat istiyorsan.
Gelince anlatırım Kerem komiser, lütfen gel. Yanında da polisler olsun. Birazcık çatışma falan çıkabilir. Yere baskın yapmamız gerekebilir.
Tamamdır fakir, biz geliyoruz.
Sağ ol Kerem komiser, hadi bekliyorum. Kerem komisere haber verdim. Polislerle beraber bir gelsin. Az kalsın vuruluyordum ya. Adam sakar olduğu için Allah'tan vuramadı beni. Ama dikkatli olmam lazım. Sıkıntılı bir durum ya. Abim de yok. Onu büyük ihtimal yakaladılar. Abimi de kurtarmamız lazım. Neyse en iyisi şurada oturayım da. Kerem komiseri bekleyeyim. Şöyle oturayım.
Gelin polisler. Fakir bizi çağırdı. Fakir biz geldik, aç kapıyı.
He? Kapı çaldı. Kerem komiser geldi sanırım. En iyisi gideyim de kapıyı açayım. Geldim Kerem komiser, geldim. Heh, işte buradasın Kerem komiser, hoş geldin.
Hoş bulduk fakir. Dediğin gibi yanımda polislerle de geldim. Sen şu mevzuyu bize anlat. Ondan sonra yapacaklarımızı planlarız zaten.
Tamamdır Kerem komiser. Gelin şöyle içeri hadi.
Polisler siz etrafa dağılın. Nöbet tutun. Ben içeri geçiyorum. Hadi. Bir dakika bakalım. Evet fakir. Gel şöyle anlat bakalım. Oturayım. Gel sen de otur anlat.
Ya Kerem komiser bak şimdi. Biz Mehmet'le Hasan Usta'yı almak için gitmiştik. O sırada bir tane adam geldi yanımıza ve bize dedi ki buraya girmek öyle kolay değil, haraç vereceksiniz dedi. Sonra tabii Mehmet de sinirlendi. Aralarında bir tartışma çıktı. Ayırmaya çalıştım ama başaramadım. Ondan sonra kavga büyüdü. Bu sefer sert kavga etmeye başladılar. Ve o adam yere düştü. Yere düşerken de kafasını tahtaya çarptı. Kafası kanamaya başladı. Hasan Usta geldi. Hastaneye götürelim dedi. Biz yok dedik. Çünkü hastaneye gidersek polise söylerdi. Yakalanırdık. O yüzden onu götürmedik. Hemen geri geldik. Adam da bizi takip etmiş. O sırada biz ikimiz, hepimiz yani Hasan Usta, ben, Zengin abim hep beraber markete gittik. O sırada kapıyı çalmışlar. Dışarı çıktığında da maalesef Mehmet'e vurmuşlar.
Ondan sonra abim intikam almaya gitti. Ama şimdi ondan da haber alamıyoruz. Büyük ihtimal abimi yakaladılar. Lütfen yardım et Kerem komiser.
Ya fakir, siz niye kavga ediyorsunuz ki ya? Neyse, polislerle gidip bu işi çözeceğiz. Bu adamlar tehlikeli gibi duruyor. Bir plan yapalım, yarın gideriz.
Tamamdır Kerem komiser.
Acaba güvenliği arttırsak mı? Sonuçta illa zengini kurtarmaya gelecekler. Evet. Bu adamı söyleyeyim de güvenliği arttırsın. Asker. Güvenliği arttırmamız gerekiyor. Bütün adamlara söyle. Buraya gelecekler. Ama onlara güzel bir tuzak kuracağız, tamam mı? Neyse. Şu aşağıdakiler de. Onlara da haber ver. Tuzak kuracağız. Hepiniz dediğim yere gelin, olur mu? Olur efendim. Merak etmeyin siz. Güzel. Zengin. İşte buradasın zengin. Buradan asla çıkamayacaksın. Seni kurtarmaya gelenlere güzel bir tuzak hazırlayacağım. Merak etme.
Merak etme, beni buradan gelip kurtaracaklar. Sen de yaptığının bedelini ödeyeceksin.
Evet, bunu yapman için önce buradan kurtulman gerekiyor zengin. Neyse, seninle uğraşamayacağım. Sen bütün adamları topluyorsun. Bir planım var. Hepinize anlatacağım. Herkes bir saat sonra bizim evde olsun. Hadi. İşte toplanmışlar. Hemen gideyim. İşte hepiniz buradasınız. Güzel. Bakın şimdi. Buraya ilk geldiklerinde şu taraftan geliyorlar zaten. Önce benim yanımda iki tane adam olacak. Zengin de bizim yanımızda olacak. Fazladan zannedecekler. Etrafımızı sarmaya çalışacaklar. Ama siz arkalara pusun. Onlar etrafını sardığında siz de onların etrafını saracaksınız. Bu sayede tuzağa düşecekler. Herkes anladı değil mi? Anladık efendim, anladık efendim. Güzel. Neyse. Şimdi dediğim gibi siz arka taraflara gidin. Siz arka tarafa gidin. Siz ikiniz benimle kalın. Siz dördünüz de şu arkaya gidin. Hadi bakalım dağılın. Sen de zengini getir. Birazdan gelirler. Dikkatli olacağız. Tamam mı? Tamam efendim. Evet zengin. Seni buradan çıkartacağız. Seni kurtarmaya geliyorlarmış. Ama hepsini tuzağa düşüreceğiz. Hepsi ölecek.
Hiçbirini öldüremeyeceksiniz. Kendinizi çok zeki zannediyorsunuz ama hepiniz geberip gideceksiniz, merak etmeyin.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu. Neyse. Çık hadi. Şöyle önümden önümden yürü. Hadi çık dışarı.
Tamam, çıkıyorum. Sakin ol. Sakin. Demek siz de buradasınız. Yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz. Merak etmeyin. Burada duruyorum, sıkmayın sakın bak. Bir şey yapmıyorum.
Merak etme zengin. Bu dediklerin hepsini yapacaksın. Ama rüyanda. <laughs> Hiçbirini yapamayacaksın. Seni de, sevdiklerini de yerle bir edeceğim. Merak etme.
Göreceğiz kim kimi yerle bir ediyor. Göreceğiz.
Hop zengin, fazla yaklaşma buraya.
Tamam ya, sakin olun, bir şey yapmıyorum. Burada duruyorum.
Evet, az kaldı beyler. Dikkatli olun. Fakir, sen istiyorsan burada kal. Bundan sonra senin için tehlikeli olabilir. Ne dersin?
Vallahi Kerem komiser sen ne dersen ben onu yaparım. Dediğin gibi olsun, ben burada bekleyeyim. Zaten bir bana da bir şey falan olur. Siz de dikkat edin lütfen.
Tamam tamam. Sen merak etme. Sniper'lara söylediniz değil mi? Şu ağaçlara çıksınlar. Oradan bakacaklar. Şimdi. Taktiklerini biliyorum. Bu tür adamlar hep aynı taktiği yapıyor. Önce bize az gözükecekler. Etraflarını sarmaya geldiğimizde daha büyük bir ekip bizim etrafımızı saracak. Bilmedikleri bir şey olacak. Neyse. Bunu da orada göreceğiz artık. Hadi şimdi. 3 kişi benimle gelsin. Geriye kalanlar etrafa dağılsın. Birazdan çıkacağız. Haydi beyler. İşte yaklaştık. Bu saatten sonra dikkat edin. Bebeğim dikkatli dikkatli. Etrafınıza bakın. Ha? İşte buradasınız. Seni görmeyi uzun zamandır bekliyordum. Demek o dedikleri adam sensin ha? Ben de seni uzun zamandır görmeyi bekliyordum Kerem Komiser. Dedikleri kadar var mısın? Bırak şimdi kimin ne dediğini. Zengini ver, buradan gideceğiz. <laughs> O dediğin o kadar kolay değil Kerem Komiser. Alabiliyorsan al. Hem bu kadar az adamla ne yapmayı planlıyorsun sen? Zengin alıp çıkmayı planlıyorum. Son kez söylüyorum. Zengini ver, buradan gideceğiz. O zaman ben de sana sürprizimi gösteriyorum. Beyler şimdi. Hı? Ne şimdisi, ne oluyor? Hey Kerem Komiser, kal olduğun yerde. <laughs> Herkes yerleşti. İşte bu kadar. Güle güle Kerem. Seni direkt kafana sıkacağım. Zengin gibi ömrün de olmayacak senin. Aha. Gerçekten çok yanılıyorsun. Benim de sana bir sürprizim var. Beyler. Şimdi. Olamaz. Ne şimdisi? Ne diyorsun sen? Bekle bekle, göreceksin. Ne oldu? Her şey düşündüğün gibi olmuyormuş değil mi? Bu planı yapacağını ben 7 level önceden görmüştüm. Salaklar hep aynı planı yaptığınız için anlaması zor olmuyor. Herkes yerleşti. Şu ağaçtan da sniperlar sana selam söylüyor. Ne? Olamaz. Nereden biliyorsun bu kadar şeyi? Seni öldüreceğim Kerem Komiser. O dediğin olmayacak. Adamlarını tutuklayacağız. Ama senin fazla ömrün yok. Seni direkt burada öldüreceğim. Beni öldüremezsin. Senin ailen var. Beni öldürmeye hakkın yok. Öyle bir hakkın var ki. Şimdi göreceksin. Evet. Herkes gitti. Şöyle baş başa kaldık. Şimdi burada senin işini bitireceğim. Kendine iyi bak. Hayır Kerem Komiser, bunu yapamazsın. Öyle de yaparım ki. Hatta İşte bu kadar. İşim bitti. Salaktan daha kurtulmuş olduk. Diğer bütün adamları hapse atın. Zengini de alın. Yeni şehrine doğru gelin. Ben gidiyorum. Bugün çok yoruldum. Haydi polis, sana güveniyorum. Merak etmeyin komiserim. Ben hallederim. Sağ ol.
Silah sesleri geliyor. Çıkarın beni buradan, buradayım. Neyse ya, bizimkiler zaten tutulursa gelip bana yardım ederler. Ben şu köşede bekleyeyim de bir şey olmasın.
Ya buradasın zengin. Hadi gel çık. Kurtuluyorsun. Kerem komiser kurtardı seni. Şehre gelsin dedi. Hadi gel şehre gidiyoruz.
Sonunda be, sonunda. Gerçekten siz olmasanız ne yapacağımı bilmiyordum polis. Çok sağ ol ya.
Bir şey değil. Hadi biz seni dışarıda bekliyoruz. Şehre gideceğiz hadi.
Tamam tamam, geliyorum, bekleyin.
Merak etme fakir. Abin de gelir şimdi. Onu kurtardım zaten.
Çok sağ ol Kerem komiser. Sen olmasan ne yapacaktık ya? Neyse abimi bekleyeyim ya, çok özledim onu.
Gelin polisler, hadi gidelim. İşte kardeşim orada. Fakir! Fakir! Kardeşim seni çok özledim. Gel bir sarılalım. Çok özledim seni fakir. Nasılsın kardeşim?
Asıl sen nasılsın abi, seni çok merak ettim. Kaç zamandır gelmiyorsun ya.
Hiç sorma kardeşim. Başıma gelmeye kalmadı. Allah'tan Kerem komiser ve polisler beni kurtardı da. Şimdi yanındayım. Benim de sonum Mehmet gibi olmadı.
Deme öyle abi. Yapacak bir şey yok. Mehmet'in sonu da öyle olacakmış. Neyse. Şimdi bunları düşünmeyelim. En iyisi sen biraz uyu, yorulmuşsundur.
Doğru diyorsun fakir. Hadi ben yatmaya gidiyorum. Size iyi geceler. Gerçekten çok yoruldum ya. Bu yaşadıklarımız çok yordu beni. En iyisi derin bir uyku alayım. Ay.
Bu tarzda videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.